Osman bu sokacak. Kendine muhatap. Biraz sert. Aman abi koçunu eşek sıkıntı yere falan. Biraz rüzgarlı hava.
Biraz sinirliye benziyor baba. Baba hiç yok bunda.
Ama şunlar da.
Baba bunu kapat ya.
Evet.
Baba bu da sokacak gibi.
Çıkarayım yeter mi?
Kal baba öyle bir.
Kasa buldum.
Baba tut öyle bir.
Kasa buldum abi.
Tamam.
Hepsi neslini çoğaltmak için.
Bu daha tam doldurmamış baba.
Daha yeni sırmış bunu.
Ön tarafı komple yapmış. Arka tarafı boş.
Da yeter bu. Böyle sırlı oldu mu da bu yeter. Yüzde seksene dolmuş bunu. Bak mesela. Heh. Görüyor musun?
Evet baba. Baba bir de şuradan çıta çıkarsana. Şunu bir çıkarttın. Boş mu baba?
Onu da oğlum hepsi aynı hepsi. Hepsi aynı bir şey doldurmuş.
Hmm.
Yani daha
Aşırı bir koku var ya, güzel koku baba.
güzel değil mi olur?
Felaket güzel bir kokusu var.